E, salam aziz dostlar, aziz kardeşler. Bak gördüğünüz evanlar satılır. 500 baş evandı. Xayiş kanala abone olun, like verme unutmayın. Buyurun bakın aziz kardeşler. Satılır. Bunlar e, malla da değişilir aziz kardeşler. Yani hamısı birbirinden gözlerlerden Gözel kardeşler. Hamısı süper hayvanlardı. 300'ü birinci şey Bak böyle çekilen bakasınız, görəsiniz. Birbirimize de destek olayın. Xayiş kanala abone olan. Like verin. Görsünüz bunları. Birinci karnaş şey. Süper. hayvanlar Süper. super. Beh, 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 beh. Sıh, sıh. kuruyor? the malın Malla değiştirilir. Mal hayvanıyla. Yedi bu inuzdu. Sende bir 20 kadar da bak, böyle tomruk var. Koşluk. Yetirişi verdi kardeş. Doğu her zaman 15'e kadar doğu.